Sevgili seyirciler, kısa kısa değerlendirmelere kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün Suriye üzerine, Suriye'deki gelişmeler üzerine, hükümetin Suriye politikaları üzerine birkaç şey söylemek istiyorum. Dolayısıyla bu konuyu zaman zaman açık oturum programlarında çoğunlukla dile getirdik. Yine ana haber bültenleri içinde yer alan bu kısa zaman diliminde bu konunun ayrıntılarıyla ilgili bir şeyler aktarmaya çalıştık. Ancak görülüyor ki Suriye bizim başımıza bela, bela olmaya da devam ediyor. Dün Cilve Gözü sınır kapısında meydana gelen bir patlamada 12 kişi hayatını kaybetti. Yaklaşık 30 yaralı var. Bunların büyük bir bölümünün sağlık durumu iyi değil. Yani Suriye ile ilgili gelişmeleri yakından takip eden Türkiye olarak başımız ağrıyor, ağrımaya da devam ediyor. Biz bir defa Suriye'deki gelişmeleri bu kadar yakından neden takip ediyoruz? Suriye'nin iç işlerine bu kadar neden müdahale ediyoruz? Bu anlaşılır gibi değil. Ta öteden beriye Türkiye'de belirli çevreler bu konuda tepkilerini dile getirdiler. Dile getirmeye devam etmelerine rağmen hala Türkiye'nin Orta Doğu politikaları ile ilgili, Suriye politikaları ile ilgili gözle görülür bir düzelme yok. Ya biz ülke olarak sorumluyuz zaten. Ülke olarak ciddi problemlerimiz, sıkıntılarımız var. Bir de Suriye'yi başımıza bela ettik. Suriye'den girip çıkan belli değil. Suriye'den binlerce mülteci geldi, onlara bakmak durumunda kalıyoruz. Efendim Suriye araç gereç lazım, onun hesaplarını yapıyoruz. Ya Orta Doğu'da o kadar petrol zengini Arap ülkeleri varken Türkiye'nin Suriye'nin iç işlerine bu kadar fazla karışması, bu denli karışması hiç de hoş değil. Yani ileride neler olacak biliyor musunuz? Bugün Esad'ı devirmeye çalışan güçler yarın Suriye'yi bölüp parçalayacaklar. Bunların içinde, bir kez daha söylüyorum, bunların içinde PKK'nın uzantısı olan PYD terör grupları da var. İşte onlar daha güçlü olarak bizim sınırımızda yer alacaklar ve yarın ülkenin başına, bizim başımıza, Türkiye'nin başına bin bir bela getirecekler, musibet getirecekler. Bütün bunlara rağmen anlamadım gitti. Yani Suriye'deki gelişmeleri yakından takip ediyoruz. Muhaliflere destek veriyoruz. Esad'ın devrilmesi için elimizden ne gerekiyorsa yapıyoruz. Suriye ile ilgili çok ciddi faturaları, bedelleri ödüyoruz. Yarın inanın daha ağır bedelleri ödeyeceğiz. Bu belirli çevreler tarafından dile getirilmesine rağmen, bilinmesine rağmen, hükümet bu konuda uyarılmasına rağmen hala Suriye ile yatıp Suriye ile kalkıyoruz. İşte son Cilve Gözü'nde bir araç Bomba patladı, bir araç infilak etti. Sayısız ölü var, sayısız yaralı var. İşte Türkiye'den Suriye'ye silah getirdi, getiriyor diyenler var. Suriye'den Türkiye'ye giriş yapacaktı diyenler var. Neresinden bakarsanız bakın. Türkiye'nin Suriye politikaları elle tutulur cinsten değil, tel tel dökülüyor. Bu bakımdan bizim gibi sıkıntılı, problemli bir ülke bu kadar Suriye'nin içlerine karışmamalıydı. Karışmamalı, karışmasa iyi olur. Çünkü Orta Doğu'nun hamisi biz değiliz. Orta Doğu'da Arap zengini, petrol zengini bir sürü Arap ülkeleri var, Araplar var. Bunların kılı kıpırdamıyor ama biz ne hikmetse bu konuda sorumluluk alıyoruz, almaya da devam ediyoruz. Yarın akşam tekrar devam edeceğiz.